Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarımıza hoş geldiniz. Araçlarımıza donanım ve özellik eklemeye devam ediyoruz. Bugünkü video konuğumuz 2019 model Ford Ranger XLT paket. Daha önce bu aracımıza bazı özellikler eklemiştik. Şimdi tekrar ekstra özellikler ekledik. Daha önce bu aracımıza orijinal geri görüş kamerası yaptık ve özelliklerini açmıştık. Şimdi de video oynatma özelliğini aktif ettik Sync 3'te. Ondan bahsedeceğim. Şimdi aracımızın içine geçiyoruz. Aracımızda orijinal Sync 3 cihazımız mevcut arkadaşlar. Cihazımızda USB üzerinden video oynatma, arka planlar gibi uygulamalarımızı ekledik aracımıza.
Görünürsün ne güzelsin, beni sevdin biliyorum. Kalbim sana çarptı, heyecandan ölüyorum.
Bir saniye, arka plan.
Yüzünü güleli, içim açılalı, abayı yakalı, derdim şifalı, dilimin ucuna yüreğe basalı, bilirim ikimiz de sevdalı.
Artı arkadaşlar ekranımızda klima modumuzu da buradan açıp kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi klimamızı gösterge ekranımızdan kontrol edebiliyoruz. Fan hızı, navigasyon ekranımız, artı bu ekranımızda arkadaşlar offroad menüsü ekledik. Şöyle gördüğünüz gibi aracımızın eğim bilgilerini burada görebiliyoruz. Mesela direksiyon açımızı ekranda direkt gösteriyor arkadaşlar. Şöyle daha önce yaktığımız kamerayı da gösterelim arkadaşlar. Aracımızın orijinal geri görüş kamerası. Bu şekilde arkadaşlar aracımıza eklediğimiz özellikler. Daha önce navigasyon özelliğini de eklemiştik orijinal. Bu da daha önceki videomda da mevcut kullanımla alakalı. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.